Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diyerek sizlere bir hikaye anlatacağım. Bir grup insan dervişin yanına gider ve dervişe derler ki, bencil insanla bencil olmayan insanı nasıl tanımlarsın diye sorarlar. Ve derviş bencil insanları bir sofra kurar çağırır ve sıcak bir çorba getirir. Ve bir metre uzunluğunda bir kaşık getirir. Ve onlara şart koşar. Ama kaşığın ucuyla yiyeceksiniz der. Ve tabii ki kaşığın ucunu tutarak ağızlarına koymaya çalışırlar çorbaya ama koyamazlar. Hep üstlerine dökerler ve üstleri yanar. Ağızlarına bir damla bile çorba yemeden çorba biter ve sofradan aç kalkarlar. Ve onlar kalkar ve bencil olmayan insanları çağırır sofraya. Onlara da aynı sıcak bir çorba getirir ve bir metre uzunluğunda bir kaşık getirir ve onlara da aynısını söyler. Kaşığın ucuyla yiyeceksiniz derler. Der ve tabii ki onlar birbirlerine tutarak çorbayı yerler ve karınları doyar. Bakın işte kardeşlerim, bencil olmayan insan kardeşiyle paylaşarak yer, tok kalkar. Ama bencil olan insan, kendini düşünen insanlar da hem kendini yakar hem de aç kalkar. Böylelikle bencil olanı ve olmayanı tanımlar. Kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diyerek sohbetimi burada sonlandırıyorum.